Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün sizlerle arkadaşlar Brawl Stars'ta ilk kez sesli bir video çekiyoruz ve Brawl Stars'ta 3000 kupa olup boyu açacağız yeni hesabımda. Bu videonun şerefine 10 like gelse sevinirim ve videonun devamı için 10 like gelse daha çok sevinirim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı, yorum yazmayı, bir de beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Hadi bakalım maça geçelim. Arkadaşlar sizden bir şey soracağım. Yorumlarda yazın. Brawl Stars dışında farklı bir oyun videosu çekip kanala atayım mı? Onu söyleyin bir bana. Yorumlara yazın. Yani. Hoşuma gitti. Bir de arkadaşlar yorumlara yazın şu 9 kişi takım olma bug'ını, yani hesaplaşmada 9 kişi takım olma bug'ını nasıl yapıldığını göstereyim mi göstermeyeyim mi diye yorumlara yazın. Yazsanız çok sevinirim. Hadi Brock alırsın. Aldım. Bir de arkadaşlar yorumlara yazsanız da ben kanalıma özel kulüp kurayım mı? Benim kulübüm yok şu an. Kulübe falan girmiyorum. Kurmamı isterseniz onu da bir yorumlara yazın, bileyim. Kulüp kurayım mı kurmayayım mı diye. Son 11 kupa kaldı. İki maç daha Barley'le yapsak şeye gelecek. Bo gelecek ve 3000 kupa olacak yeni hesabımda. Sizlere söyledim mi ben bilmiyorum arkadaşlar. Benim şu eski videolarımda çektiğim Şimşek adlı hesabım maalesef kilitlendi. Başka bir hesabım kilitlenmişti. Onu kurtarayım derken o hesabım da kilitlendi artık. Bu benim yeni hesabım artık. Artık videolar bu hesapta gelecek. Bak çabuk doğayım. Maç hızlı bitsin. Az önceki maç gibi. Öldük. Nerede öldük? Ben bu arada neden çift hesaplaşma giriyorum?
Ha arkadaşlar, bu arada 50 abone sahibi olduğumda bir tane çekiliş yapmayı düşünüyorum. O yüzden kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım. Penny gel gel Penny. Hadi bakalım, şu Barley mi iyi, ben mi iyiyim? Ben senden tabii ki daha iyi oynarım. O pro. Ben niye kafa atıyorum? Barley'le oynayayım. Yeter, Barley'le oynayalım. Arkadaşlar, yorumlara yazın. En çok sevdiğiniz karakter türü hangisi? Keskin nişancı mı, dövüşçü mü? Yoksa savaşçı mı? Dövüşçü diyorum ya, şeyden, LoL'den kalma. Savaşçı mı yoksa şey. Bekleyin, konuşamadım. Destek karakterler mi seviyorsunuz? Ağır siklet mi seviyorsunuz? Keskin nişancı mı? Yoksa şey dövüşçü karakterler mi? Hangi karakterleri seviyorsunuz? Bir yorumda yazın. Yorumlara, konuşmadım. Bu aralar video çekerken şey oluyor. Konuşamıyorum. O yüzden sesli video çekmiyorum fazla. Sanki şu ana kadar çektim de. Aga bu nasıl iş? Hadi bir tane vur. Vursana ona. Rock'la oynayamadım. Yüküm azdı. Nasıl alırım lan ben ona? Son iki kupa kaldı arkadaşlar. Son iki kupa. Bunda neyle kassak, Penny mi? Eski hesabımda şey, tavşan Penny almıştım ben. O hesabımda çok manevi değil de maddi değeri var. Maddi diyorum ya. Konuşmadım. <laughs> Yine konuşamadım. Maddi değil de manevi çok değeri vardı. Manevi. O hesap benim en çok sevdiğim hesabımdı. O hesapla bir bağım olmuştu var ya benim.
Supercell çok acımasız. Harbi çok acımasız. Hadi hadi alırım sizi de. Siz de tırtsınız. Tırtingen hadi. Lan üçüncü olurdum hiç değilse. Azdan çoktan şey oldu. Kasabildim kupayı. Bu sese bayılıyorum. Boyumuzu da aldık. Hadi. Hayırlı olsun, alırım bir. Enderliğe gir. Boyla da birkaç maç atacağım. Sıfır kupa olduğu için full rush. Sıfır kupalarda full rush. Rush yoksa <laughs> full rush dedim, öldüm. Artı bir aldım bir de. Soygunda oynuyor. Sıfır kupa değiliz tamam. 140 kupa, 300 kupa falan bunlar. Oynayış şekillerine bak. Mama. O kadar fazla TikTok izliyorum ki TikTok müzikleri aklımda kaldı. Ha, şu arada neymiş? Bu arada yukarıda şurada taç var. Şu Poco'nun gitarının yanında taç var. Şu neyin tacı acaba? Bir bilmek isterdim ha. Kimse bilmiyor neyin tacı olduğunu. Neyin tacı acaba?
Videonun ortasında da bu kadar fazla bildirim gelmez be. Son bir maç daha atacağım bu arada. Videoyu çekmek kolay ya. Editlemek en zoru var ya. Hele şu sessiz videolar daha da zor. Böyle ona müzik eklemek en zoru var ya. Bir tane müzik eklemiyorum. 5-10 tane müzik ekliyorum. Oyun server lagda. Alt yazı yazmak bir hayli zor. Alt yazı yazarken üşeniyorum. Müzik eklerken daha da üşeniyorum. Bu yüzden fazla video çekip atmıyorum. Son zamanlarda çok üşengeç bir insan oldum. Hesabım kilitlendikten sonra çok üşengeç bir insan oldum artık. Maçı kazandık. Şu Rosa'yı böyle çekeyim kendime. Rosa gel. Gel bilbili gel. Gel. Patla. Neyse. Son maçım. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Böyle videoların devamı için arkadaşlar videoyu tam tamına dediğim gibi 10 like gelsin ve yorum yazmayı unutmayın. Beni Instagram'da takip edin. Linkini açıklama ve yorumlara bırakacağım. Ve şu bug'ı göstermemi isterseniz onu da yorumlara yazın. Size söyledim. Haydi arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay.